Arkadaşlar bakın, para bozdurma işi böyle. Pasaportu okuttu.
US Taiwan.
Yes. $100. O zenginiz. <laughs> Çok iyi ya. İlk defa hayatımda böyle para bozdurma makinesi görüyorum. Güzel. Vay be. Aa, ya bu Tayvan'da çok bozuk para var ya. Çin'den sonra sıfır para kullanımı. Burası beni yordu bu bozuk paralar. Bu da cash. Hadi bakalım. Gelsin cash. Woohoo! Thank you. Zenginiz arkadaşlar. Zenginiz. SK Bank arkadaşlar. Google'a şey yazdım. Exchange yazdım. Money exchange yazdım. Burasını gösterdi. Geldim. Bu kadar. Oo, burada da masaj. Masaj var. Ucuz. 31 dolar, 15 dolar. Ucuz vallahi. <laughs> O neydi öyle? Çok enteresan. Problem.
Apple.
What? Ah, yeah. Apple DJI connection. Easy.
DJI.
Yes.
Okay. Google so DJI.
DJI Pocket 3. No, Dajan, Dajan.
아니 나는 그걸 느꼈어.
<laughs> Thank you very much. Bye. <laughs> Kız niye şey yaptı? GoPro mu diyor, hayır dedim. Muhabbet etmek için yaptı bence de. Asyalı kızlar bu arada çok atılganlar gerçekten. Genel Japonlar falan da öyle. Tüm Asyalı kadınlar genel olarak konuşkan, muhabbetkarlar yani. Şimdi kız tekrar böyle duruyormuş gibi yaptı muhabbete. Geldi. Ama İngilizce bilmiyor arkadaşlar. Kanser olurum ben ya. Önceden de denedim. Olmuyor. Olmuyor. Yani İngilizce bilen bir kızla dışarı davet etsem falan çok sıkıcı. Bakın size Tayvan'daki ahlak hakkında bir örnek vereceğim. İnanılmaz. Bunun üzerindeki fiyatı 1500 arkadaşlar. 1500 yani 50 dolar civarında ediyor. Aldım. 50 dolar çünkü uygun yani, 250 GB normal ihtiyacım var. Buldum, aldım. Bunda indirim varmış dedi. Baktı 900, 600 verdi ve yani öyle zincir market falan değil. Bunu birçok dünya ülkesinde turiste yapmazlar arkadaşlar. Sonra bunu aldım. Bunda da 800 yazıyordu. Bu da 600 verdi. Yani pazarlık etmedim hiç. Çok ilginç. Hoş. Yani keşi uzattım. 600 neredeyse yarı fiyatına yani. Neredeyse hani. <laughs> İnsan seviniyor dünyada böyle yerlerin kalmış olmasına. Manga dükkanı var orada. Manga. Bakalım mı hadi mangacılar.
Ucuz valla. Normalde böyle şeyler çok pahalı olur. 469 falan. Gayet ucuz gibi. Ha bak burada da manga çiziyorlar galiba. Anime, manga. Neyse artık. Ben içerideki farkı bilmiyorum. Şans eseri elektronikçiler bölümüne denk geldim. <laughs> Ay. 2 ay Endonezya, öncesi Tayland, üstüne 1 ay Çin, Endonezya'da 20 küsür uçak değişimi, Çin'de on binlerce kilometre trenlerle, şimdi Tayvan'da masaj zamanı. Arkadaşlar Tayvan ve Tayland farklı ülkeler, birbirinden çok farklı ülkeler. Onun için lütfen karıştırmayalım. Hadi bakalım. <laughs> Ve Tayvan masajını deneyelim. Saati kurdu. Arkadaşlar Çin'de bir ay on binlerce kilometre, Endonezya'da on binlerce kilometre, onlarca uçuş, onlarca tren, araba. Masaj kurtarır beni ancak. Ama bu özel bir masaj. Acıdı lan.
Are you okay?
Ha yeah, perfect. <laughs> Benim 4 tane fıtığım var. Skolyoz var. Yani kaslarım, kemiklerim hep ağrıyor. Şunu bir deneyeyim dedim bakalım. <laughs> Tabii benim sırtım geniş. Birazcık daha bardak getirdi. İnşallah kanman çekmiyordur ha bu. Ben ilk defa yaptırıyorum bu arada. Türkiye'de var biliyorum ama yaptırmamıştım. Hep özeniyordum. Oh diyorum ne güzel. <laughs> Yemin ediyorum kirpi gibi oldum ha. Çok hareket edince acıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü <laughs> başta masaj yaptı, gevşetti. Sonra bunlarla şey yaptı. Tayvanlarda Japon dakikliği var arkadaşlar bakın. Çekiyor şu anda. Ah. Bizde bunu alevle yapıyorlar değil mi? Ateşle. Allah'ım yemin ediyorum o kadar güzel bir his ki. Acaba sırtım nasıl gözüküyor? Benim hayatımda gördüğüm en karışık taksi arkadaşlar bu. Yok yok.
Arkadaşlar bu kirpi gibi gözüken şey bir ayu, ayu, ayı oğlu ayu meyvesi. Şimdi bunun suyunu içeceğiz. Bu şeyler var ya, çekirdekler. Suda şişiyormuş böyle. Chia tohumu gibi. Kirpiye benziyor vallahi. Bak bu ayu meyvesi bu işte ya. Bu böyle su olmuş ya, jöle gibi. Kirpi yani, ben kirpi diyorum. Çok güzel. Kirpi, ayu. Bu boba çayı gibi. Jöleli jöleli. Bakalım tadına. Şöyle geliyor ağza devamlı. Arkadaşlar kaldığım otelde bir gece uyuyamadım. İnanılmaz gürültü yaptı bir sarhoş bir grup. Otel özür dilemek için bu keki bana hediye etti. Ama ben pasta zannettim. Bu böyle enteresan. Bir sürü bundan var. Çok güzel. Arkadaşlar biliyorsunuz yıllardır seyahat ediyorum ve tüm gelirlerimizi Darüşşafaka'da depremden zarar görmüş öğrencilere burs olarak veriyoruz. Bu yolculuğumda bana Just English Dil Okulları inanılmaz yardımcı oldu ve hala oluyorlar. O sebeple Just English Dil Okulları'nın Amerika'daki ve Türkiye'deki dil okullarını tercih etmenizi tavsiye edeceğim. Ve size küçük bir karşılaştırma yapacağım. Dil nasıl öğrenebilirsiniz? Dünyayı gezmek dışında ticarette, iş hayatında İngilizce artık çok önemli. Her şeyden önemli. Peki İngilizceyi nasıl öğrenebilirsiniz? İlk olarak üniversitelerin hazırlık bölümünde öğrenebilirsiniz. Şöyle dönüyorum. Arkadaki manzarayı da görün. 600 bin lirayla 2 milyon lira arası öderseniz üniversitelerin hazırlık bölümlerinde İngilizceyi size öğretebilirler. Bunun dışında Just English'te ya da herhangi bir dil kursuna giderseniz 80 bin ila 200 bin lira arasında dil eğitimi alabilirsiniz ya da çocuklarınızı aldırabilirsiniz. Ve üçüncü şıkta şöyle yapay zeka ile öğrenebilirsiniz. Evet, bu da size neredeyse 0 liraya patlar. Tabii ki Just English yapay zeka devrimini görmezden gelmiyor. Aynı zamanda yapay zeka destekli eğitim ile en iyi öğrenme yöntemini sunuyor. Tayvan öyle bir ülke ki sanki gördüğüm bütün Asya ülkeleri, neredeyse hepsini gördüm. Böyle küçük bir makette toplanmış ve Tayvan'ı oluşturmuş. Çin desen değil, Japonya diyorsun değil, Tayland desen değil, böyle Kore desen değil. Çok acayip. Ama hepsinden de bir parça var bu ülkede. Çok hoşuma gitti Tayvan. Acayip rahat bir ülke. Süper ya. Şimdi gecelerine, sokak yemeklerine bakacağız. Street Fighter diye dükkan var la. Ne kaçardık be. Okuldan kaçıp kaçıp Balrog, Ryu, Ken, Chun-Li. Ama Street Fighter'la bir alakası yok. İsmi öyle.
Şurada hemen bir arka sokak gördüm. Arka sokaklarda neler oluyor? Arka sokaklarda neler oluyor? Don Doni Donki. Bu Japonya'da da var. Don Doni Donki. Japon markası zaten sanırım. Dur bakalım ne oluyor orada? Tayvan'dayım, neler oluyor? Don Doni Donki. Dona Doni. İndirim markası arkadaşlar. Ha, okey. Anlamadım ki neyi? Çekim mi yasak dedi? Ha, entrance there diyor. Okey. Adamın söylediğini son anda anladım. Don Doni Donki. Evet, böyle bir milyoncu gibi arkadaşlar burası. Belki geliriz sonra. Açım çünkü. O ayak masajı burada da var. Oh oh oh. Valla fiyatlar ucuz. Yani 50 dakika ayak spası da dahil diyor. 20 dolar. Bu arada burası Tayland değil arkadaşlar. Tayvan. İkisi çok farklı bir ülke. İsimleri sadece birbiriyle benzeşiyor. Bu şeker kamışı suyu. How are you? Oy! Böyle bağırasım geliyor. Ya bu Tayvan'da çok güzel bir şey var. Bak bu, bakın bu, görüyor musunuz? Tavuk biftek. Şu biftek arkadaşlar 3 dolar. Ve çok lezzetli oluyor. Şeyler çok hoşuma gitti ya. Her yerde böyle 10 dolara tişörtler. Gitmeden alayım da. Şiş kebapçılar. Bakın burada 150'ye yani 5 dolara şu büyük mantardan da veriyorlar. Hem tavuğu alıyorsunuz yarım kilo hem de mantar kocaman. Burada sıra bakın. Burada biftek yapıyor. Kuşbaşı et. Milli piyango satıyor. Amcam eski fotoğraf makinesiyle 5 dolara fotoğraf çekiyor ama bak bu sokak dövmecisi. Muhtemelen sahte. Aa, yılan, piton. Bunları hep öğrendiniz arkadaşlar. Bu albino piton. Kuşların zavallığına bak. Çok tatlılar ama. Ya bu hayvanları böyle tutmaları hiç hoşuma gitmiyor benim ya. Bu buranın ünlü tofusu. Kokulu tofu arkadaşlar. Deneyeceğiz bir ara da. Stinky tofu deniyor. Bugün çok kalabalık. Tam bir karnaval havası ya. Buranın en ünlü mantıcısı. Her daim sıra var. Hiç ama hiç eksik olmuyor bu sıra.
Burada bol bol mantı koyuyorlar. Ne kadar içi dolu ha. Fıstıkçı. Fıstıkçı Şahap. Ben Türkiye'de fıstık satsam Fıstıkçı Şahap koyardım. <laughs> Burada Tayvan'ın sinema oyuncuları. Tayvan, Japonya ile birlikte Asya'da Batı'yla ilişkileri en iyi ülke. Yani Amerika koruyor zaten ülkeyi. Şu kırmızı bina çok ünlü. Burayı Japonlar yapıyor bu binayı, kırmızı binayı. Ve sebebi de şu, ticareti geliştirmek burada. Burada bir pazar yeri var ama Japonlar çok steril bulmuyor. Onun için üstünü kapatalım diyorlar ve bu binayı yapıyorlar. Binanın şekli haç şeklinde arkadaşlar üstten baktığınızda. Bunun sebebi de aslında batıl inançlarla, bu Şintoizm'deki, yerel dinlerdeki batıl inançlarla alakalı. Çünkü burada herhalde kötü ruhların olduğu düşünülüyor. Belki bir mezarlık da öncesinde vesaire. Onu da işte haçla bir şekilde, hani bizde vardır ya böyle gavur ismi verirsem, işte ilk 5 çocuğu ölmüştür, 6. çocuğa gavur ismi verirsem diye böyle saçma sapan bir isim verirler yani. Burada da üzerine böyle haç yapmışlar. Bence aynı mantıkla yapılmış olabilir. Arkadaşlar acayip bir yere geldik. Bu ama yani gündüz de gelebiliriz buraya. Burada bayağı barlar falan var işte. Bunun içinde hala bir pazar yeri var. O kırmızı elbiseliler ne acaba ya? Herhalde bir markanın şeyi. I found my love in Portofino. La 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 la. Ra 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 ra. Oğlum burada baksanıza hep elbiseler elbiseler böyle acayip bir yer ya. Ah, Portofino. I found my love. How are you my friends? How are you? Bu kırmızı bina devam ediyor hala. Şu hay yazan yeri merak ettim. Ne acaba o? Kafeymiş. Baksanıza nasıl? Işıklar ışıklar. Evet, hala açım.
先生、ありがとうございます。歌を聴いてくださって本当にありがとうございます。
Bu Japon.
日本のカバー曲です。
Bizim Yoshi'nin kuzeniymiş. Polis geldi. Açın.
One minute, ladies and gentlemen, are you ready? Ladies and gentlemen, I'm about to do something very, very, very dangerous and very, very crazy. Please, never try. But don't worry, this is not dangerous for you.
You. This is only dangerous for you. I'm joking, I'm joking.
Adam İngiliz.
Ladies and gentlemen, his name is Miguel. He comes all the way from the Philippines.
Peru. Oh.
Please give him a big Popeye show.
Miguel.
Okay, Miguel. Okay, Miguel. When I say five, I want you to go around my body with the chain. Okay, ladies and gentlemen, here we go.
Amcam nasıl mutlu.
Thank you for watching. Yes, Tiny. Ladies and gentlemen, okay, I count to five. You go. One. Wait, wait, wait. When I say five. <laughs> I love you. 2, 3, 4. Okay, Miguel. I say five. You go around me. Don't run. If you run, I will die. I will die probably. Okay, here we go. Five, go, Miguel. Go, go, go. Very good. Keep going, Miguel. I'm Miguel. Keep going. Come on, Miguel. I love you, Miguel. Go. Keep going. Okay, Miguel, I'm going to count to four. Everybody, when I say four, Miguel, I want you to pull the chain. Okay, 1, 2, 3, 4. Pull. Okay, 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 okay. Miguel, I want you to put the chain on my shoulder. On my shoulder. Okay. Now, Miguel, pull. Pull the chain. Pull. Pull. That's it. Miguel, I want you to lock the chain. You're a good guy. I love you, Miguel. Time, my friend, take your time.
Joker'in hayattan bıkmışlığa bakın.
Do it for the Philippines. Miguel is going to take the tape. Take the tape, Miguel. Miguel, I want you to tie around my arms. Keep going. Keep going. Thank you. I want you to tie around my shigai.
<laughs>
Go, go, go. Very good. That's it. That's it. Stick it. Okay, Miguel. Don't leave me. His name is Miguel. He comes from the Philippines. Please give him a Popeye show. My name is Luigi. I'm from England. I'm 25 years old. Why not? Nearly. Okay, I'm 51. If I can do it, please support my show. But if I cannot do it, please call 911. Are you ready? I love you.
I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.
To more than I can be.
Come on!
You raise me up so I can stand on mountains, on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. Raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulder. Raise me up to more than I can be.
Ladies and gentlemen, I hope you enjoyed the show.
To more than I can be.
Come on! Ladies and gentlemen, thank you to everybody. God bless you. Thank you.
Akşam oldu, tananım tananım penceremde. Tayvan sokak yemeklerini deneyeceğiz. Ningxia, yanlış telaffuz ediyor olabilirim ki muhtemelen yanlış telaffuz ediyorum. Gece pazarındayız ve Tayvan'ın gece pazarları nasıl oluyor hep beraber göreceğiz. Tayvanlar neler yiyorlar, damak zevkleri nasıl hep beraber göreceğiz. Ningxia gece marketi. Bak bak burada sandviç. Aa! Kurutma makinesiyle, saç kurutma makinesiyle pişiriyor. Ha, ilk defa böyle bir şey. Aa, shrimp. Saç <laughs> kurutma makinesiyle pişirilen şey ilk defa görüyorum. O voleybolcu kızlar. Ya bizim voleybol takımı daha iyi. Bak burada mısır var arkadaşlar. Mısırı Allah Allah. Barbekü sos. Aa, anladı neden şaşırdığımı. Barbekü sosuyla mısırı şey yapmış, kurutmuş, ambarda unutmuş. Bak adam bar yapmış küçük. Kokteylini alıyorsun. 6 dolara. Tofu. Pekin ördeği.
Burada Pekin ördeği demiyorlardır muhtemelen. Çin'le anlaşamıyorlar ya. Bizde de zamanında eskiler bilir bunu. Rus salatası var biliyorsunuz bizde. Ya da Amerikan salatası artık. Ne deniyor bilmiyorum. Rus salatası deniyor hala sanırım. Türkiye'nin böyle darbe döneminde, anti-komünist olduğu dönemde, komünist avı olan dönemde Rus salatası ismini kullanmıyorlar. Onu Amerikan salatası yapıyorlar. İşte öyle. İsmi Amerikan salatası oluyor. Burada da Pekin ördeği mi diyorlardır? Diyorlardır muhtemelen. Bakacağız. Bak tertemiz, mis gibi. Seviyorum böyle pazar yerlerine ya. Deniz ürünleri. Ya benim Tayvan'da çok şaşırdığım ada olmasına rağmen ve böyle yani ciddi Pasifik'e bakıyor. Çok balık görmedim. Deniz ürünü öyle gümbür gümbür görmedim. Ama yanlış da olabilirim. Belki sahil kasabalarında falan çok daha fazladır. Muhtemelen öyledir. Yani yok değil. Tayland'daki gibi de değil. Oha. Very good.
Delicious.
Very delicious. Mürekkep balığı arkadaşlar. Tavuk. Bak bu şey. Bu güzel bir şey var. Sosis. Sausage. Oo. Bakın guava. Bu armuta benzeyen bir içecek yiyecek arkadaşlar, meyve. Bak bu tavuk şişleri löp löp götürebilirsiniz. No problem. Karpuz suyu. Abi çok acayip ya. Mantarlara bakın. Kral istiridye mantarı diyor. Bak burada çok sıra var. Bu galiba şeyli omlet ya. Ha. İstiridyeli şeyli omlet. Pekin ördeği. Evet, Pekin ördeği yazıyor arkadaşlar. <laughs> Asyalılar tavuğun hiçbir yerini boşa harcamaz arkadaşlar. Ayağındaki tırnağa kadar yerler. Ayağından şeyine kadar emciklerler <laughs> yerler yani hiç. İsraf yok, sıfır israf. Tayvan'da en çok satılan çikolata buymuş arkadaşlar. <laughs> Tişörtçüler var. Mesela 2 tişört 1000, 3 tişört 1500 ama genelde 3'ü 1000 üzerinden gidiyor. Michael Jordan'ın çok güzel tişörtü. Böyle bir sürü tişörtçü var. Hani benim gibi tişörtünüz azaldıysa satın alabilirsiniz. Sokak yemekleri turumuz devam ediyor. Şimdi bir şeyler yiyeceğim, acıktım. Bu abi Tayvan'ın çok muhteşem bir yiyeceği.
Evet, istiridye. İstiridye mantarı dedik ve dev boyutta tavuk. Eğer ki tavuğu yerseniz bu 300 gram civarında 3 dolar arkadaşlar. Bununla yerseniz 5 dolar, yani 150. Ama her gün burada sadece bugün için yazıyor. Yani yalan, her gün şey yapıyorlar. Hello, can I have one and one please? Thank you. No spicy, no. Spicy olan güzel ama orada kızartacak. Karnımızı doyurduk. Bu mantarı merak ediyorum ya. İstiridye mantarı 300 gram, 300 gram tavuk etiyle beraber 155 dolar. Eğer sadece tavuk etini alırsanız 3 dolar arkadaşlar. Çok ucuz. Çünkü kocaman tavuk eti ve çok güzel. Daha önce yedim ben. İstiridye mantarını denememiştim. O da 2 dolar. Kocaman ama. Ve şeker kamışı suyu için 10 dolarda indirim verdiler. 10 Tayvan doları. Harika bir yemek. Ben bunu zor yiyorum, düşünün yani. Neredeyse 100 kiloluk adamım. Japonya'da da çılgınlık olan 3 dolar atıyorsunuz. İçinde 1 dolarlık plastik topu almaya çalışıyorsunuz. <laughs> Alıyorsunuz ya da. Ben hiç anlamıyorum. Bir de bunu almaya çalıştıkları var. Mesela 3 dolar atıyorlar ama içindeki böyle yarım dolarlık falan yani Çin'den gelmiş. Yani alamıyorlar bir de. Alsa da kar, almasa da kar. Ne güzel iş. Oh, tam kanserojen oldu. Oo, bu mantarı pişirip verdi. Bu çok sıcak şu anda ya. Diğer bölümlerde de anlattım Tayvan'ın buraya nasıl geldiğini tarihsel olarak. Şöyle bir olay var. Biraları var arkadaşlar. İsmi Tayvan birası. Dümdüz Tayvan birası diye geçiyor. Bunun sebebi de aslında şu. Yani her yerde o içilecek ve o ismi, Tayvan ismini ne kadar kullanırlarsa o kadar iyi. Çünkü Çin Tayvan isminin kullanılmasına izin vermiyor uluslararası platformlarda. Böyle burada çok fazla şey var. İkinci elci, böyle insanların kendi dizaynlarını sattıkları mağazalar, dövmeciler. Tam böyle Tayvan'ın hippie mahallesi burası. Adam Mercedes sürüyor, plakası BWW. BMW değil de BWW. Burada ne oluyor bakalım bu taraflarda. Bu işte ya. Çok acayip. Abi şunu almak için, tamam mı, mesela şu anahtarlık. Atıyorum bir sürü para veriyorlar. <laughs> Yani bak bu basketbolcuların şeyi güzelmiş. Deneyelim mi? Hadi. 10 galiba. Yani 31 dolar. Yani şu zaten 1 dolarlık bir şey. Hani maksimum. Zort. Bak işte böyle benim gibi kerizler yüzünden zengin oluyor insanlar. <laughs> Tüh. Son. 1 dolar harcayacağız sizin için. LeBron'un kafa. Hadi bir tane daha. Gitti paralar. Daha bu yalan ya. <laughs> Laf edip edip nasıl? <laughs> Kendim 40 şey harcadım. Ya işte kumar böyle bir şey. Bu arada yani ben size göstermek için tabii ki oynadım ama kumarı hiç sevmem. Hiç de oynamam. Yani hani öyle esprisine falan video için oynamışımdır ama yani hiç beni cezbetmeyen bir şey ve çok uzun süreler ticaret yapmış biri olarak genç kardeşlerime size tavsiye vereceğim. Kesinlikle ve kesinlikle kumar oynamayın. Çünkü ben kumar oynayıp da kazanan, kumar oynayıp da zengin olan bir insan görmedim. Mesela hayatının büyük bir kısmını böyle partileyerek vesaire geçirmiş arkadaşlarım vardı. Bunlar hiçbir zaman batmadılar. Ama benim birebir şahit olduğum, yani 100 kişi varsa batan, ticaretin içinde olduğum için çok batmış insan gördüm. Bunun büyük bir kısmı ve büyük bir kısmı kumardandır. Yani hiç azınmayacak gibi kısmı. Hani aptal ticari fantazilerden batanlar tamam oluyor. O da bir nevi kumar ama yani genelde kumar oynayıp da düzgün bir hayat kurmuş insan tanımıyorum. Evet arkadaşlar, kamu spotunu da bugün söyledik. Yani cidden biraz saçma bir şey ki. Hele böyle internette falan oynuyorsunuz. Abi siz kafayı mı yediniz ya? İnternette nedir abi yani? Adam karşıda kontrol ediyor yani onu. Sana kazandırır mı? Seni zengin eder mi? Belki 3-5 verir. Karşılığında onu alacağı için. Böyle kamu spotumuz bitmiştir. Şimdi bu löp löp et. 3 dolar arkadaşlar. 40 lira olsa 120 lira. Ve çok enfes yani. Çok lezzetli. Ben azman birisi olarak zor yiyorum. O kadar. Ne kadar güzel mantarmış ya. Hayretler olsun. Çok acayip. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kamu spotunu da alınız. <laughs> Görüşürüz.